aşkım bunlar. Her zaman mal verdiğimiz yer işte. Sürsen, ben ne yapacağımı biliyorum. İyi nöbetler askere. Sağ ol. İki dakika bekle. Ya olur, tamam. Karakolun tam ortasında. İşte o çadırda cephanelik neyin var? Sen o oh çadırla karakolun tam ortasında duracaksın. Gördün mü? Anladın mı hiç? Bak, ayağın aksadığını unutma ha. Al, yük taşıyamayız ben askerlerle taşıram. Ee, şey, e, en son bir sandık alırsın böyle işte. yalanlar. Anladı? Tamam. Arkadaş kim? Sen esas adam nerede? Ha, o çocuğu hasta olmuş, e, gelemedi. Ben de bu topalı aldım işte. Hiç e, yoktan yardım yoldum diye. Tamam, geçin. Sakın olasın. Dur bakalım, dur. Hayırdır komutan, çavuşum? Ya yine mi lan abi ya? Babacığım bu memleketin bütün lanasını biz mi yiyeceğiz ya? <laughs> ya çavuşum asker yeni komutanı ne isterse onu getireyim işte. Ne, <laughs> ne yapalım? Doğru. Geç hadi geç. Sağ olasın. Yaktın bizi vallahi. Henüz yanmadın. Bekle. gelsin çocuklar. Tamam. Ah. Hey Muharrem. Var mı yeni bir şeyler? Ya vallahi mahcup oluyorum komutanım ya. <laughs> Geçen gün hasta yemeğini okumuşsun ama. Ya o gün aslında ben o geldiğinde çok... Muharrem, nazlanma. Ya bizim bu Barbaros var ya. Hı Ben onun için ufak bir şeyler çiziktirdiydim yani Naci sana. Eğer arzu ederseniz... Muharrem. Oku. Emredersin komutanım. <laughs> Arslanım. Az biraz daha koy bakalım şu çorbadan. Sefi. <laughs> oğlum bitiremedin mi hala şu çorbayı? He? olsun sana ya. Yürüm abi, sağ ol. Oğlum paçada esaslı paça olmuş ha. <laughs> Beğenmedin mi yoksa, ne oldu? Yürüm abi, sağ ol. Bak, ana kuzuları orada sabah akşam lahanaya talim ediyorlar. Sen burada öyle hani böyle böyle mis gibi mis gibi çorbayı beğenmiyorsun. Bitirmiyorsun, nankörlük etme. Bitir o çorbayı. Ha? Hmm. Şimdi onlara böyle zehir gibi, bol acılı, ateş gibi bir kapuz kapışıyor ki. Kapısını bezledik nevresim ile. Barbaros köyüne güle güle git. Alnına yazılmış dolmamış çilen. Var yeni evine güle güle git. Poyraz timi tekmil hep senin dostun. Barkamıza işedin, pançoya kustun. <laughs> Gün geçer, bağarsın, yirmiye bastın. Askere, düğüne, güle güle git. Muharrem muhabbeti sakın soğutma. Haktan ayrı düşüp batılı tutma. Vatan bir, bayrak bir, bunu unutma. Doğruca yoluna güle güle git. Vay be. Yani ben Nazisane bazen komutanım böyle. <laughs> Seni de mi yiyor komutanım? <laughs> buyur, buyur şimdi. <laughs> Niye ya? Ne güzel söyledi işte çocuk. Ya söylemesine söylüyor da komutan. Bu üfürüyor, üfürüyor. Vallahi kitaplardan çalıyor, bize kakalamaya çalışıyor. Ya Allah insanı kuru iftiradan sakınsın, korusun arkadaş ya. Ya bırak arkadaş ya. <laughs> Komutanım, adam kitabına şiir yazmış. Sonra da diyor ki, işte Muzaffer der ki... de nesi var, o oradaki Muzaffer'i alıyor yerine mı koyuyor. Sonra da diyor ki, ga 3ü kozuna sokarım dağlar <gülüyor> deyip <gülüyor> bize yutturmaya çalışıyor. Yani komutanım, şunun şu tezbiratına şurada müsaade ediyorsunuz ya, lütfen yani. Vay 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 vay. Tezbirat ne ulan? Tezbirat? Evet. Tezbirat, şimdi bir insanın tezbiratı. <laughs> Beklemedeyiz. Örneğin, örneğin mesela Mahmut. Ya bırak ya. <laughs> Komutanım ne şiiri ne kitap ya. Bu daha temiz zaten ne olduğunu bilmiyor. Ya kötü bir şey işte ya. Muharrem. <laughs> Git şu adama şiir oku. Üç tane. Komutanım. Muharrem. İstemese de oku. Ok. Thank bu Osman kanat var ya, vallahi ecindi Ya kardeşim ecindi falan da ben bu adama şimdi gidip niye şiir okuyorum ya? Niye ben kendi sanatımı böyle bir adama icra edeyim ki ya? Bak bak bak, hadi hadi yürü. Neşet olan kız. Kendi yazdıklarım var. ...sana eşlikte bulunabilirsin, sen de hayırlısıyla... Anlayalım bakalım şu ayak ne zaman iyileşti. Ama şöyle bir, daha da şöyle bir buyur Eyüp'ün çıkarılası, tamam mı? Başlayalım. Allah'ım ya! Allah. ya! Allah Allah. Ya hadi oku da geç gitsin gülüm ya. Biz her gün çekiyoruz bir işkenceyi. Arkadaş, bu akıra şimdi sana çalıntı, malıntı bir tane şiir okuyacak. Yapacak bir şey yok komutanın emri. Komutan mı? Biz sarak! Yaşasın! dur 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 heh, heh, şey komutan, bakarsın, gel, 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 gel. dur. Kim söylersin? Gezdi de gel. Dur. Bu karakola nizamiyeden giren nizamiyeden çıkar. Tamam. Yok öyle. Tamam, tamam komutan. Tamam. Benim suçum yok. Yürü. Tamam komutanım. Osman aferin, çok iyi dikkat etmişsin adamın durumuna. Şimdi komutanım, adam aksayarak gidip normal dönünce... ...hissiyat işte. Mayın dedektörü gibidir komutanım o. Müdahale biçimi hisli olmuş ama işe yaramış sonuçta. E, komutanım, doğrudan müdahale olsa can kaybı yaşanabilirdi. Doğru. Arama tarama sonuçlandı mı Hakan? Evet komutanım. Tamam, şimdi bunların... Çapraz sorgusu tahkikatı bitene kadar hiçbir şeyden emin olamayız. O yüzden teyakkuz durumunda kalın, çok çok dikkatli olun. Evet.